Ve Elisa'yı podyuma çağırıyorum.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bu hafta da kolyeyi alacağım diyorsun.
Evet.
Diğer arkadaşları ne yapacak?
Diğer arkadaşlarım ne yapacak? Onlar kolye alamayacak, ben alacağım.
Armut toplayacağız herhalde.
Kartında ne yazıyor?
Ezip geçen Elisa.
Daha ne yazdığını bilmiyorum.
<laughs> Her gün mooduma göre farklı bir kart takacağım.
Ezip geçen Elisa.
Evet.
Bu çizmelerle ezip geçeceğini mi düşünüyorsun?
İşte o son dakika. Ben ilk çizme almaya girdim aslında. Orada hata yaptım. İlk dedim çizmelerimi alayım, son dakikaya yetiştiremem.
Evet.
Çizmeyle çantayı aldım. O ara ben buna dedim ki ben buna şöyle bir kombin oluşturdum kafamda. Böyle bir çizme giyeceksen bacak boyunu kısaltır. Asla pantolon giyme. Mini bir etek giy Elisa dedim. Üzerine de uzun böyle bir deri ceket alırsın. Kombinini tamamlarsın dedim.
Evet.
Ta ki etek buldum. Eteğin beli olmadı. Şort buldum. Laçtan başlıyordu. Derken olmadı. Sonra tekrar ayakkabımı değiştirmeye gitmeye zamanım yetişmedi. Böyle bir kombin oldu. Aslında şöyle bir kombin yapacaktım. Bu çizme değil, onu alacaktım ben de.
Anladım.
Değiştirmeye gittiğimde.
Fiyatlarını alabilir miyim lütfen?
Fiyatları: çizmem ve çantam 100 TL. Pantolonum ve body'm 260 TL. Deri ceketim 350 TL. Gözlüğüm 110, küpelerim de 30 TL.
Konseptini alabilir miyim lütfen?
Konseptim şu: bir cumartesi sabahı erkenden çıkıyorum, tenis oynamaya gidiyorum. Sonra eve geliyorum, hazırlanıyorum. Arabama biniyorum, Nişantaşı'nda birkaç mağazaya gideceğim. Oturacağım, kahvemi içeceğim.
Evet.
Öyle bir konsept.
Süper. <laughs> Bir dönebilir misin lütfen? Yani mağazaya gitmek veyahut da tenis olaylarını yeni mi ekledin? Konseptinde böyle bir şey yoktu, okudum.
Yok, konseptim şu: Nişantaşı'na gideceğim.
Hı hı.
Nişantaşı'nda birkaç...
Öncesinde tenis oynadım demiştin ya.
Evet, yani eve geldim, hazırlandım. Onu eve edebiliriz.
Yani onu şimdi yazdın.
Ama zaten o konseptim değil ki.
Alışverişte söylediğin
Konseptinin dışında başka şeyler daha söylediğin için soruyorum.
konseptini burada söyle.
He, tamam. O zaman direkt sabahleyin çıkıyorum Nişantaşı'na.
Evet.
Öncesini birazcık doldurdum. Nişantaşı'na gideceğim. Arabamı valeye vereceğim. Birkaç mağazaya bakacağım.
Evet.
Alacaklarımı alacağım. Oradan da bir kafeye oturup kahve falan içeceğim.
Şimdi saçın bir de gözünü çıkarabilir misin Elisa'cığım? Makyajın çok güzel. Deri mont denince sadece motorcu montu mu geliyor aklınıza? Yani zaten diğerleri hakkında hiç konuşmayacağım. Sıraları gelince zaten konuşacağım. Bir Esra'nın... Eda, neden ağlıyorsun?
Sizce?
Neden? Ha.
Konsept dışı.
Konsept dışı olduğun için mi?
Bir aldığım için ve konsept dışı dediğiniz için. Ben bu yarışmayı çok önemsediğimi belirtmiştim ve başarılı olduğumda seviniyorsam başarısız olduğumda da üzülmem normal bir durum.
Eda'cığım, zaten siz gerçekten dört dörtlük bir tarza sahip olsaydınız şu an bu koltukta oturamazdın.
Senin de rengi soldu.
Öğreneceğiniz ve kendini geliştireceğiniz Doya Doya Moda Okulu söz konusu.
Ama hiçbir almamıştım.
Yarın eminim %100 yarın çok iyi toparlanmış ve geleceğine inanıyorum.
İkidir bir alıyorum. İnşallah.
Beni yanıltmayacağını düşünüyorum. Elisa'cığım, çizmelerin hariç mükemmel görünüyorsun. Teşekkür ederim Yasemin'ciğim.
Benim için bu arada başlamadan önce bir aç da yüzünü görelim. O kadar güzel bir şey söyledin ki yani üstüne söyleyecek hiçbir şey yok. Başarılı olduğumda bununla seviniyorsam, mutlu oluyorsam, başarısız olduğumda da üzülebilirim. Çok çok güzel, gerçek, insani bir duygu. Üzülmeye devam et, toparlan.
Bir şey soracağım. Evet, pardon. Yarın.
Yarın daha güçlü bir şekilde kalkacağından eminim.
Sen niye başarısız olduğunu düşünüyorsun ki?
Birden daha düşük bir puan yok ki.
Yani senin başarısız olduğunu düşünmen bu puanlamayla mı alakalı? Yani Serdar ve Uğurkan sana böyle bir şey söylüyor diye sen modunu mu düşüreceksin? Ya da ben sana böyle bir şey söylesem modunu mu düşüreceksin?
Siz şu anda jürisiniz ve bizi yorumlayan kişilersiniz.
Evet.
Bizim şık olup olmamızı siz belirliyorsunuz. Sizden 4 alırken, 3 alırken, 5 alırken diyorum ki hani eksiklerim var, öğrenmem gerekiyor ya da güzel yaptım, kendimce yorumluyorum. Ama bir yani çok böyle tokat gibi sert geliyor, biraz rahatsız ediyor.
Ya Serdar'a göre konsept dışı olabilirsin. Bana göre olamazsın. Çünkü bu üzerindeki konuştuk zaten.
Ama Gülşah'cığım, hepimizden iyi puanlar aldıkları zaman mutlu oluyorlar ve hepimizden
Ama ben başka bir şey söylüyorum. Serdar'a göre konsept dışı olabilirsin. Bana göre konsept dışı değilsin. Evde 1000 tane montum var. Böyle rüzgarlı olan, bu trench coat detaylı olan 1000 tane montum var. Onun için değilsin zaten. Trench coat, trench coat yapan özellikler bambaşkadır. Onun tahmin ettiği, onun bildiği, düşündüğü şeyler farklıdır.
tahmin ettiğim değil Gülşah'cığım.
Sana bu onun bildiği...
Trench coat'tur bu. Yani
Serdar'cığım müsaade eder misin bitireyim canım? Müsaade eder misin?
tabii ki tamam, sonra da ben de fikirlerimi söyleyeceğim.
Tabii ki dinleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Sana göre senin bildiğin, tamam mı? Senin bildiğin, sana göre doğru olan buysa sen Eda'yı konsept dışı yapabilirsin. Bunun bir, susar mısın?
Uğurkan Bey de bir verdi.
Bunun bir trench coat olduğunu söylüyorsun.
Evet.
Uğurkan da aynısını söylüyor.
Evet.
Bana göre trench coat değil, bana göre ceket. Çünkü trench coat detayı bir tek şu rüzgarlığın dışı hiçbir şey yok. Kısa bir trench coat da değil bu. Çünkü kısa dediğin diz üstünde olur. Veya daha kalçanın altında olur. Erkeklerin bile giydiği trench coatlar daha kalçanın altında olur veya diz altında olur. Trench coat bambaşka. Yani bunun kemik düğmeleri yok ve bir sürü detayı yok. Onun için ben Eda'yı bir ceket olarak, ki aynı şekilde Yasemin de böyle yaptı ama Uğurkan ve senin için olmayabilir. Normal.
Evet, çünkü trench coat değil.
Yani.
Yani trench coat değil diyorsun.
Tamam, sana göre değil ama ben seninle bunu böyle konuşurken niye yükseliyorsun onu anlamıyorum yani.
Bana göre trench coat. Hayır, çünkü öyle bir şey dedin ki hani şey dedin.
Ne dedim? Ne dedim?
Hani Serdar'a göre trench coat, bana göre değil dedin.
Evet, sana göre trench coat, bana göre değil.
Hani biz dediğimiz diye ağlıyor.
Evet.
Ben dediğim diye ağlamaman lazım mı düşündürttü bana.
Hiç ben öyle bir şey söylemedim.
Öyle düşündürttü bana.
Ama o zaman dinlemiyorsun. Beni dinlesen zaten ne demek istediğimi anlarsın Serdar'cığım.
Hayır, şöyle söyleyeyim, toparlayayım.
Ha, toparla.
Hani Serdar Bey trench coat olarak gördü.
Hı. Evet.
Ben trench coat olarak görmedim.
Görmüyorum zaten, evet.
Benim dediğimi dinlesen ağlamazsın duygusunu oluşturdu.
Hayır, ben ona sadece şunu söylüyorum. Öyle bir burada üzülüyor ki sanki hepimiz ona konsept dışı olmuşsun, bir almışsın der gibi. Ben de ona diyorum ki Serdar ve Uğurkan'a göre böyle olmayabilir. Ama bize göre de böyle. Bunun için bu kadar üzülmemen gerektiğini ifade etmeye çalışıyorum. Ben sana farklı bir şey mi söyledim? Hayır. Serdar'a göre trench coat olmayabilir. Trench coat olabilir. Bana göre değil. Üzülmen saçma. Sen onu değil, beni dinle manasını çekecek bir cümleyi burada bana söyleyemezsin. Burada
Bana öyle bir hissiyat verdi.
o zaman hislerini, o hislerini daha iyi burada ifade edebilmen için lütfen beni dinlemen gerekiyor.
Yo, çok iyi dinledim. O konuda gerçekten dinledim.
Belli. Teşekkür ederim. Evet, anlaşıldı. <coughs> Buyurun.
Benim için mükemmel değilsin. Sadece sen iyi bir askısın. Tak gözlüğünü. Jean var üzerinde değil mi? Hı hı. Jean giydin, içinde bir body var, üzerine bir de ceket çektin. Sadece çok iyi bir askı olduğun için çok güzel görünüyorsun. Altına giydiğin bu çizmeler, üzerine çektiğin bu ceketle sadece iyi bir askı olduğun için derli toplu ve estetik görünüyorsun.
Olmaz.
Ama bence tarz, stil öyle bir şey yok şu anda. Düz bir body ve jean. Ben gördüğüm bu Elisa. Lütfen üzerine bir şeyler katarak gel. Çizmen bir tasarım bir çizme. İddialı bir çizme. Ben çizmene puan vermeyeceğim ki.
Haklısınız.
Veremem. Teşekkürler.
Elisa ne haber?
Rica ederim. İyiyim hocam, sizden?
Sağ ol. Çıkar montu lütfen çıkarabiliyorsan.
Çok güzel askı.
Temanız çizme dediğim zaman, şöyle geldiğin zaman 5.
Mükemmel, çok güzel.
Anladın mı ne demek istediğimi? Giy montunu çocuğum. Benden sonra Gülşah var. Şu anda böyle göstermek istedim. Esra'cığım senin için de o geçerliydi. Sen aldın mesajı. Bunun hakkı üstündeki aynı Esra'ya söylediklerimi sana da söylüyorum. Bu çizmeler böyle olmaz kızım. Dümdüz bir şey. Çok yakışmış. Abi bir yere giderken seni bir yerde gördüğüm zaman bakarım.
Tabii.
Ama sonra tenkidimi arkandan yaparım. Yanım Yasemin'leysem Yasemin'e hemen söylerim. Aa kız çok güzel, çok havalı giymiş ama bu çizmeler buna ne gerekti gibi. Bu kadar kızım söyleyeceklerim.
Bir de bir şey sormak istiyorum.
Söyleyebilirsin.
Şeyi merak ettim. Şimdi ben bu ceketin S'sini almadım çok dar olur diye.
Çok iyi yaptın. Büyük giymen çok
Laçını aldım biraz salaş dursun diye.
Çok güzel durmuş.
havalı.
O güzel olmuş mu?
Çok güzel durmuş.
Mükemmel, çok güzel olmuş o.
Gülşah'ım,
Üzerinde evet klasik bir ceket var. Klasik bir deri mont var daha doğrusu. Ve dümdüz bir kombin. Dümdüz. Hiçbir şey, hiçbir numara yok üstünde. Sadece tabii bu sakinliğin altında böyle bir çizmeyi patlatmam muhteşem. Sanki deri ceket, deri mont şıklığında değil de bir çizme şıklığı var deyip öyle geliyorsun. Sen zaten bu çizme konularında çok başarılısın. Daha önce de şahane bir rugan çizme giymiştin burada. Yalnız şöyle ki ben bunu nasıl kombinlemeni isterdim biliyor musun? Ya alışmışsınız bunları böyle body'ler, altındaki jean mi?
Hı hı.
Jeanler, body'ler, işte bunları giyme, işte bunlar olmuyor bende. Ya bunun içine burada hep söylüyoruz ya.
Nasıl ya?
Niye hiçbirinizin aklına gelmez ki? Hep söyledim burada. Bir tane saten elbise, ince askılı yere kadar bir tuvalet ya da bilekte. Altına giyerdin çizmeni, onun üstüne atardın montunu. O kadar havalı olurdun ki. Yani çizme şıklığı değil bu ya. Bu kadar. Teşekkür ederim Elisa.
Ben teşekkür ederim.
puanlarımızı veriyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Elisa'cığım 3.
2.
Çok teşekkür ederim.
Esra'ya kaç puan vermiştim? Hatırlıyor musun?
4. 4.
Evet, al o zaman sana da 4.
Teşekkür ederim.
3.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Pekala Elisa'cığım, seni yerine alıyoruz.